Bu ne amına koyayım?
Bunlar jailbreak moruk. Bizim çocukluğumuzda böyle internet kafede bazı amcık ağızlılar vardı. Böyle oyunlara böyle yaparlardı, normal map bulamazdık.
Adamın nicki çok komikmiş ama.
Ne diyor burada?
O yüzden şey.
Me.
Ne garip bir meme amına koyayım.
Ya.
Kanka çok zorlama.
Zorlama oldu bir an.
Nasıl bir detaysın?
Ya bu güzel mi şimdi?
Abi bence harika.
Çok kötü.
Harika.
Rezalet bir şey.
Abi şuna bak, yanıyor araba amına koyayım.
Yanıyor işte, araba yanar mı amını sikeyim ya.
Abi diyor ki beni sal. Ben gideyim diyor.
Ya güzel, ben beğenmiyorum hocam. Lamboya bu yapıl. Aynen öyle Semih lan. Sik bizi. Yapılır mı lan Lamborghini'yo? Lamborghini'ye biniyorsun, araba alev var.
Var amına kodum parası yapıyor yani.
Ha, tamam işte Rabbim de böyle geri zekalılara veriyor bu parayı.
Belki de geri zekalı olunca paran oluyor.
Aa işte.
Allah Allah.
İkidir seni Dokunduruyorum al.
Benim o yüzden param yok.
E benim niye var? Yok.
Hocam bu kadın yayıncılar için geçerli ama.
Harbi mi?
Evet.
Şey, boyun kaçtı senin?
1.56 ama bacaklarım uzun, yani uzun.
<laughs> Ya hocam bacaklarınız ne kadar uzun olursa olsun yani 1.56'sınız ya. Uzundur nedir yani?
Sadece bacak olsan ne fark eder
Yani 1.56'sın işte kral.
Duruyorum.
Hım. Anladım.
Oğlum çok iyi lan.
Siz uyurken ben mastürbasyon... Allah Allah.
Güzel motivasyon.
Ananı.
Koş anne.
Ne çıkacak acaba?
Babam ne yazdırdı?
Benzema'dan sponsorum mu alındı?
Bu Benzema kel değil miydi ya?
21 yaşındayım, 58 tane flört edindim, 29 sevgilim oldu, 36 defa reddedildim, 138 defa reddettim, 3 kez nişan
Gökçe Hanım.
Ay maşallah.
attım peki ya?
Hayatımda bu kadar insan tanımadım.
<laughs> Ben de amına koyayım.
Nasıl o sayıları aklında tuttum, ben bazen yaşımı unutuyorum.
Gökçe Parti kursa Doğu Perinçek'ten daha fazla oy alır.
Götünün güzelliği şaka mı? Götünü yediğim.
Ya amına koyayım.
Bu mecradaki tüm homofobik folloşlar bana mı denk gelmek zorunda?
Homofobik ne abi?
Homofobik. Yani
Karşıtı. Ev sevmeyenler falan mı oluyor?
Yani şöyle LGBT'ye karşı hani
Karşı, karşı.
Ha.
eşcinsellere karşı olan.
Ha.
Yani, yok hocam biz yani gay de
Tamam, bizden değiller hocam.
Her şeye karşı
bizim biz insanları cins isterse daha taşı toprağa siksin.
Evet, evet.
Biz insanları cinsel yönelimine göre değerlendirmiyoruz yani.
Evet.
Sadece ayak dışında.
Evet.
Bizim için kalbi olan insan
Evet.
biz, yani biz kalbe bakarız.
Güzel insan.
Kimi siktiğine bakmayız.